Program içerisinde herhangi bir takım numarası olur, bir kod olur. Bunların birkaç tane varsa ve programda çok uzunsa bunları teker teker arayıp bulup da değiştirmektense, şimdi ben MDI'de bir program yazdım. Edit'e bastım. Burada edit dedim. Sağ tuş, sağ tuş. MDI'deyiz. Bir kere sağ tuşa bastım. Şurayı seçiyorum. Burayı seçmeden önce programın en başında olduğumuzdan emin olmamız lazım. Çünkü bulunduğu noktadan aşağı doğru iniyor. Bastım. Neyi değiştirmek istiyorum? Takım 9'u takım 10 yapacağım. T9 dedim. Slash koydum. Değiştirmesini istediği şeyi yazıyorum. Takım 10 olsun. Input'a bastığımda ilk başta buluyor. Tekrar input'a bastığımda 10 olarak değiştiriyor. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Daha da kalmayınca şu şeyi veriyor. Alarmı veriyor.